Hiç merak etmeyin. Hemen hızlıca halledeceğiz. Çok çabuk.
Çok iyi.
Süper. Güzel yermiş.
Hı hı.
Evet. Ben bunları mı giyiyorum?
Kostüm odasında birkaç kıyafet daha var.
Annem fotoğrafları görünce çok şaşıracak. Beni kot tişört dışında başka hiçbir şeyle görmedi. Ama bir dayımın oğlunun bir düğünü vardı. Orada takım elbise giymiştim. Onu da arkadaşlar ödünç almıştım. Kolları böyle kısacıktı. <laughs> Evet. Asistan kız. Modada ne kadar bilgisi olduğumu anlattım. Bana giysi seçmekte yardım etmek zorundasın.
Ederim tabii, sorun değil.
Yeni temamız Hollywood'da romans. Moodboardlar ve referanslar hepsi burada.
Ama bak seni daha iyi motive etmek için hem idolünü de koymuşlar.
Hmm, aynen.
Marlon Brando hayranı mısın?
Evet.
Çok eski değil mi o?
Bazı şeyler hiç eskimez.
Son dakika tema değiştirmek zorunda kaldığımız için ekstrem bir şey bulamadık.
Tekrar özür dilerim. Menajerlerimizin bazı çekinceleri oldu. O yüzden sizden tekrar rica etmek zorunda kaldım.
Sizin kostümler sıfırlanınca aksesuarlar da boşa çıktı. O yüzden biraz daha minimalist takılacağız.
Anladım.
Neden sıfırlandı bizim kostümler? Ne çekincesi, ben hiçbir şey anlamadım.
Ee, babanız diğer temayı veto etti ya. Yılın en seksi çifti imajını sizin için doğru bulmadı.
Benim bundan haberim yok. Bana kimse bir şey söylemedi. Önce kıyafetleri görebilir miyim?
Tabii.
Bence hiç gerek yok. Bir an önce başlayalım. Yeni temayı tuttum ben. Tam fresh, genç, pırıl pırıl.
Bunları giymek istiyorum.
Babanız kesinlikle böyle bir şeye izin vermeyecek.
Ne giyeceğime karar verecek yaştayım. Bunları beğendim ve bunları giymek istiyorum.
Bana uyar.
Bana uymaz. Babanıza sormadan yapmayalım. Bana kızacak sonra.
Aradım. Açmadı işte. Hadi başlayalım.
Beren, bence Dicle'nin anlaştığı temadan yürüyelim. Kız zor durumda kalmasın. Hem sen de iki kıyafet için babanla zıtlaşma.
Barış, ben çocuk değilim. Babam ya da menajerim bana sormadan böyle kararlar veremez. Hadi başlayalım.
Buyurun, başlayalım.
Sabahki kriz yüzünden bir gün geriye düştük.
Çözebildiniz mi bari? Bir daha dalaşmazlar herhalde.
Ee, dalaşmak demeyelim de...
Aralarında hala küçük buz kütleleri mevcut tabii.
Evet.
Vallahi ben o buz kütlelerini bilmem. Nasıl eritirsiniz? Ama yarın sevişme sahnesini çekmek istiyorum.
Ee, sevişme için daha erken değil mi?
Televizyonda çekemediğim sahneyi çekmek istiyorum. Artık tutku istiyorum. Şehvet istiyorum. Sevişme istiyorum. Yarın aralarındaki o alevlenmeyi görmek istiyorum.
Bunu dene. Biraz İngiliz rockçı havası var. Ben buna bayıldım.
Biz ilk karşılaştığımızda da ben çıplaktım değil mi?
Bilmem, hatırlamıyorum.
Ben hatırlıyorum. Sen birinden saklanıyordun, ben de senin kaçmana yardım etmiştim. Hala anlatmadın. Sen o gün kimden saklanıyordun?
Ben bir Beren'e bakayım, yardım lazım mı?
Cevap vermek istemiyorsan kaçma. Yorum yok de. Ben öyle yapıyorum. Olmadı ya bu.
Tamam, biraz daha böyle rahat, hafif tebessüm olsun. Çok güzel. Beren ayağını biraz aşağıda, evet. Aşağıya doğru. Çok eğme başını yalnız, böyle biraz daha, evet. Çok güzel. Harikasınız. Beren sen de yukarı doğru hafifçe bir bakabilir misin? Çok güzel. Çok güzel. Şimdi otur böyle bir. Sırt sırta verip ben sen bana bakıyorsun. Sen böyle hafifçe omzundan ona doğru bakıyorsun.
Edis Melisa'nın yüzünü bile görmek istemiyor. Bir de ateşli sevişme sahnesi mi çekecekler?
Melisa'nın maketi bile çıkmaz o sahneye. Ne yapacağız?
Ay ne bileyim ben. Efendim. Ya bana bak. Şu an çok sinirliyim. Hayır sana patlayabilirim şimdiden söyleyeyim.
Ay rica ederim, şimdiden önemli değil.
Bacak biraz daha rahat olsun.
Feris Hanım, Beren femme fatale tema olması için ısrar etti.
Harika.
Ben Kıraç Bey'e böyle bir şey sormadan yapamayacağımızı söyledim ama aradı, ulaşamadı, engel olamadım.
Ya benim oyuncularımın dertleri bana yetiyor. Bırak onunla da Kıraç uğraşsın. Boş ver.
Güzel. Evet. Harika. Güzel. Çok güzel. Biraz daha canlı. Çok güzel. Süpersiniz. Daha böyle sahipleniyorsun. Güzel.
Oyuncularımızın iletişim bilgilerini veremiyoruz. Siz buraya gönderin, biz kendilerine ulaştırırız. Tamam. İyi günler. Sağ ol Bekir abi.
Şişt, Dicle, Gül'ün nesi varmış?
Ha. Bilmem, daha içeri gitmedim, görmedim Gülin'i.
Ee, ya sen yokken kötü bir haber mi aldı artık, ne olduysa? Kriz geldi.
Aa.
He? Kendini teraslara kapatıp ağladı. Sorduk, bize de anlatmıyor ha.
O zaman bana hiç anlatmaz. Yazık, ailesinden birine mi bir şey oldu acaba?
Niye saklasın ki? Ayıp mı? Anlamadım ki ya.
Hay Dicle, nedir benim bu oyunculardan çektiğim? Yeni başlayanında bile bir atar gider, afra tafra. Üf, yok bir şey, sonra anlatırım. Sen ne yaptın, döndün mü ajansa? Resepsiyonu Simay'dan devralmış. Ünlü olunca bizi başın üstüne taşıman lazım. Nankör olma. Dicle, Gül'ün ne yaptı? Sakinleşti mi?
Ya ben de sana onu soracaktım ya. Bekir abi kriz geçirdi falan dedi. Ne olmuş, sen anladın mı? Ha yok, ben sormam. Ya zaten üstüme sıçramayı yer arıyor. Siz geliyor musunuz? Tamamdır. Hadi bay bay. Gül'ün, geldim ben. Jülide'nin yerine resepsiyona bakıyorum.
Bana ne?
Sen iyi misin?
Sana ne?
Hı?
Yani bayağı heyecan yaptım Dicle. Ya bir an repliğim aklıma gelmedi, ödüm koptu ama sonra toparladım.
Bence kesin seni seçerler. Tebrik ederim.
Çınar Bey de sana böyle güzel bir sözleşme yapar.
Ya.
Kaptın mı rolü?
Henüz belli değil Kıraç Bey.
Ha.
Ee, Beren Hanım odanızda sizi bekliyor. Bu arada Kıraç Bey, Beren Hanım çekimde eski temanın kalmasını istedi. Ben hoşlanmayacağınızı söyledim ama...
Sonuç?
Sonuç yılın en seksi çifti olarak, yani o konsepte bir çekim oldu.
E buna izin vermediğimi söyledim. Niye engel olmuyorsun?
E, uğraştım ben ama beni dinlemedi. Sizi telefonunuzdan aramaya çalıştık ama ulaşamadık.
Telefon bağlama bana.
Peki. Kabak yine bana patladı ya. Benim ne suçum var şimdi?
Ya takılma sen, onlar baba kız sonuçta.
Tamam. Gülü. Gülü.
Gülün.
Bir sorun mu var? Anlamadım ki.
Gülün, en azından taksi çağıralım. Bak bu halde yürüme.
Ya rahat bırak beni.
Ya Gülün.
Beni Kıraç Bey'in gözünden düşürmek için ne yaptın?
Efendim?
Ne yalanlar uydurdun? Tabii beni kendine tehdit olarak gördün. Ayağının altından çekmek için.
Şu an fena halde saçmalıyorsun bak.
Sen Kıraç Bey'i doldurmasaydın Kıraç Bey beni hayatta bırakmazdı.
Seni işten mi attı?
Ya bir de aptala yatıyor Kıraç Bey'in başka ajansla anlaştığını bilmiyormuşsun gibi.
Ne?
Onu almayın Kıraç Bey, ben sizin asistanınız olurum mu dedin? Ne dedin?
Başka bir yerle mi anlaşmış?
Allah'ım çıldıracağım ya. Bana bak. Sen bu sinsilikle anca Emrah'ı kandırırsın, tamam mı? Seni iki yüzlü. Jülide ile Emrah'ın yüzüne gülüyorsun. Sonra Kıraç Bey'le birlikte ajansın altına uyuyorsunuz. Herkes senin gerçek yüzünü görecek. Kıraç Bey'in sözleşmesi ortaya bir çıksın. Herkes senin nasıl bir yaratık olduğunu görecek.
Ya yeter tamam. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Ayrıca ölsem de ben Kıraç Bey'in asistanı olmam, tamam mı?
Senin de zamanın gelecek. Seni de o kapının önüne koyacaklar.
Dicle neler oldu neler. Beren, Kıraç Bey işten çıkardı.
İyi yapmış.
Gülün nerede?
Bilmiyorum.
Sen Kıraç Bey çekim için triplendi diye mi böyle huysuzsun? Tatlım yani bunları duyup unutacaksın.
Emrah lütfen Kıraç Bey deyip durma. Lütfen.
E, tamam demem.
Benim bunu ajanstakilere söylemem lazım değil mi Meral?
Vallahi bilemedim. Ya o kız yanlış anladıysa ya öyle bir şey yoksa.
Yani sözleşme falan dedi. Görmemiş olsa bu kadar sinir krizleri geçirir miydi ki?
Sözleşme gördüyse bile baban kendi göstermemiştir. Şimdi sen gidip birine bir şey söylersen bu sefer Gülin'in nereden öğrendiğini açıklayamayacaksın. Kızı da yakarsın. Tamam gıcık bir şeymiş ama sonuçta ekmek parası. Bence sen kimseye bir şey söyleme.
Ne yapayım? Kıraç Özdal'ın insanların gözünün içine baka baka kandırmasına razı mı olayım?
Bir de şey sanar değil mi? Ondan intikam almak için yaptığımı.
Kesin.
O beni uzaklaştırmak için neler yaptı. Ben onun gibi olmayacağım ama. Hiç savaşmayacağım.
Yani diğer menajerler de saf değildir herhalde. Çıkar bunun kokusu. Sen karışma, boş ver. Ah! Pizza geldi. Açlıktan ölmek üzereyim.
Buyurun Feris Hanım.
Peri Masalım'ın reji koordinasyonu aradı. Beren'le Barış'ın birkaç çocukluk fotoğrafı lazımmış. Ee, böyle altı yaş civarı, masum göründükleri pozlar işte. Önce Beren'e uğra, sonra Barış'a uğra, sabah da özel kuryeyle sete yolla.
Beren'in evine mi gideyim yani? Feris Hanım ben gitmesem. Yani onlar fotoğraflarını seçsinler. Ben sabah güzel özel bir kurye ayarlayıp onları hallederim.
Ya yanlış yanlış şeyler seçerler ya da birinden biri unutur. Ya git, on dakikada seç işte.
Ama...
Akşam planlarını bozduğum için hiç üzgün değilim Dicle. Daha ilk günden sana bunların olacağını söyledim, sen de kabul ettin.
Tamam peki Feris Hanım, hemen çıkıyorum ben. Meral, benim çıkmam lazım. Feris Hanım aradı.
A pizza.
Ne yapayım, ben gelene kadar soğumuş olur. Sen ye.
Hepsini yeme fikri. Çık aklından.
Ona bu kadar yakın olmak seni beklentiye sokacak ve sonra hayal kırıklığına uğrayacaksın.
Benim hayatımdan uzak dur. Burada sana yer yok. Ben senin patronunum. Aramızda başka bir ilişki yok. Bunu kafana iyice sokacaksın.
Dicleciğim, o kimseye yardımcı olmaz. Sana bile.
Hoş geldin. Girsene.
Siz albümleri getirin, ben burada seçerim.
Yok artık.
Ya gerçekten hemen şunu halledip gideceğim.
Olmaz. Evde yalnızım ve çok sıkıldım. Benimle bir kahve içmeden hiçbir yere gidemezsin. Ayrıca bir sürü fotoğraf var. Onları burada seçemeyiz hemen.
Babanızla anneniz evde değil yani.
Onlar tiyatroya gittiler. on birden önce gelmezler eve.
Hmm.
Hadi.
Filtre kahve?
Olur.
Tamam, sen sağ tarafa doğru geç, salon orada. Ben hemen geliyorum.
Tamam.
Artık ben de Feris'in müşterisi olduğuma göre benimle de Barış'la ilgilendiğin gibi ilgilenmek zorundasın.
İlgileneceğim tabii Beren Hanım.
Ama Barış'a bey demiyorsun. Böyle sizli konuşmuyorsun. Biz de mesafeli olmayalım. Hem geriliyorum ben öyle olunca.
Tamam siz... Yani sen nasıl istersen.
Korkma. Seni dert ortağım olmaya zorlamayacağım. <laughs> Hadi gel, geçelim böyle. Hop. İşte bütün çocukluğum. Masum fotoğraflar istiyorlardı değil mi?
Feris Hanım öyle dedi. Ama pek öyle bir pozun yok.
Yani.
Yani ne güzel. Mutlu bir çocukluk geçirmişsin.
Bu fotoğrafın çekildiği gün gerçek babam ölmüş. Babamın gerçek babam olmadığını biliyorsun değil mi?
Duymuştum.
Ben çok net hatırlamıyorum. Yani duyduğumda çok üzülmüşüm, ağlamışım. Daha fazla üzülmeyeyim diye beni cenazeye götürmemişler. Sonra babam, yani Kıraç babam beni mutlu etmek için Charlotte taklidi yapmış. Babam çok güzel taklit yapar. Ya istediğinde inanılmaz komik bir adam olur.
Kıraç Bey'i hiç öyle düşünemiyorum.
Herkes onun duygusuz biri olduğunu sanıyor. Ama aslında öyle değildir. Yani öyledir de bir açıdan değildir işte.
Size başka bir yüzünü gösteriyor, bana başka bir yüzünü.
Artık menajerim olmasını istemiyorum diye bana kırıldı.
Atlatırsınız. Sonuçta siz baba kızsınız değil mi? Aranızda hiçbir şeyin koparamayacağı bağlar var.
Beren'le konuşmamı ister misin?
Hayır, hayır sakın. Ee, büyüdüğünü, yani bir yetişkin olduğunu ispat etmek istiyor. Engel olmayacağım ben ona. Hem zaten yeni menajeri Feris de. Sıkıntı değil yani. En az benim kadar titiz davranır.
Diğer ajansa geçip Ego'daki müşterilerini aldığını öğrenince Feris'le de aran açılacak. O zaman ne olacak?
Aa, geldiler. Ben yemeğe giderler diye düşünmüştüm ama...
Ben, ben de gideyim. Şunlar yeter herhalde.
Hayır dur bir sen. Hayır bekle otur sen burada, ben hemen geliyorum. Bekle. Oo, gece erken bitmiş.
Misafirin mi var?
Şey, setten çocukluk fotoğrafını istemişler. Dicle de onları seçerken bana yardım etmeye geldi.
Ben de gidiyordum. Size iyi akşamlar.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Daha kahvem bitmedi.
Ee, biz de zaten kahvemizi eve saklamıştık. Birlikte içeriz.
Size afiyet olsun. Gideyim ben.
Ha yok, kesinlikle olmaz. Keyfinizi böldüm diye üzülürüm. Rica ediyorum. Hadi siz geçin oturun. Ben kahveleri yapar gelirim.